Size IŞKIN C bir gıda dezenfekte makinesinden bahsetmek istiyorum. Bu cihazın asıl görevi zararlı kimyasalları, virüs ve bakterileri yok etmektir. Çağımızın en büyük zehri, tarım ilaçları ve gıdaları saklamakta kullanılan mumlama gibi işlemler sırasında yiyeceklerimize nüfuz eder ve su ile temizlenmez. Doğada bulunan kurt ve böcekleri meyve ve sebzeden uzak tutmak için kullanılan ilaçlar, gıdaları tüketirken bizi de yavaş yavaş zehirleyebilir. Hormonlar çocuğunuz için zararlıdır. Meyveleri yumuşatan ve sebzelerde kullanılan tarım ilaçları gibi östrojenler çocuğunuzda erken ergenliğe neden olur. Çocuğunuzun beyin gelişimini ve fiziksel gelişimini etkiler. Bu da bağışıklığın azalmasına, zayıf ve hasta olmasına neden olur. Tarım ilacı kalıntıları ana rahminde aşınmaya yol açar. Vücuda aşırı miktarda tarım ilacı kalıntısı girmesi kısırlığa, düşük yapmaya veya ölü doğuma yol açabilir. Hamilelik sırasında cenin gelişimini etkileyebilir. Engelli bebek doğumları gibi ciddi sonuçlar doğurabilir. Tarım ilacı kalıntıları vücut fonksiyonlarını bozar. Eser miktarda tarım ilacı kalıntılarının uzun süre vücuda girmesi kronik hastalıklara, baş ağrısına, baş dönmesine, yorgunluğa, erken yaşlanmaya, damar sertleşmesine, kalp, damar ve beyin hastalıklarına veya kansere yol açabilir. Bunun yıkanmış olduğunu mu düşünüyorsunuz? Basit yıkama sadece kiri temizleyebilir. Ancak tarım ilacı kalıntısı yıkama ile çıkmaz.